Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Extreme Car Driving on altı oynayacağız. Drift atacağız bunda. Bakalım nasıl olacak. Araba seçiyoruz buradan. E, motor var, tır var. Şey oynayalım ya, güzel bir tane arabayla oynayalım. Evet, bu güzel. Yani bu güzel. İlk map birden oynayalım. Bakalım nasıl bir oyun. Sesi açık mı oyunun? Bakacağım da bak gelmedi. Bu ne lan? Sesi açık mı oyunun? Değil, tamam. Nasıl? E, he, sağ sol yapıyoruz. E, iyi. Lan. Oğlum alışamadım lan. A B S ne? İyi, A B S'yi seçiyorum ben. A B S güzelmiş. O yanında giden neydi, ona bakacağım ben bir. Hatta boş ver ya. Direkt biz driftimizi atalım. Kamerası işte. Tamam, bu bir dakika şimdi. Şey nerede? Bu bana yapıyor. Biz bundan mı kaçacağız? Tamam, kaçalım. Şu an gördüğünüz gibi. Aa, şurada pist gördüm. Piste gidiyorum ben. İş adam trolledim. Adam yalnız müthiş troll oldu. Dur direkt şuraya girek bamdan. Ben az geri şöyle. Hı. Şimdi ben şuradan çıkacağım. Allah. Uyumadık. Git lan başımızdan. Bir dakika, ben seçeneklerden bir şey yapayım. Bagaj açılıyor. Dur şöyle kalk olsun. Tamam. Böyle gidiyoruz. Dur bir de kamera açısına bakalım. İndir bir tam.
Müthiş bir drift attık daha demin. Gir. Oh! İş müthiş taklalar. Dur arabanın şuralarını açak. Araba nasıl düzeliyor lan? Gördüğünüz gibi olmadı bu. Seçenekler. Burada değil. Bir dakika lan, ben şimdi geri gelmek istiyorum. Gelinmiyor. Tamam, ben şu arabayla açacağım bu sefer. Bu arabayla map üçte açacağım. Bakalım map üç daha nasıl bilmiyorum. Map üçte deneyeceğim. Tamam oldu. Şimdi kamera açısını değiştirelim. Böyle çok güzel. Evet, gidiyoruz. Oh, yoldan çıktık. Geri düzeldik ama geri yola girelim. Yol üstte yalnız. Dur sen dur. Kameradan çıkalım biz o kameradan. Tam oldu. Şöyle dönelim. Şimdi şuradan çıkalım. Şuradan şöyle. Şuraya çıktık mı? Çıkan, çıkılmıyor. Neyse biz de şu geriye doğru gidelim bakalım neler var. Evet gidelim. Bakalım. Huu. Gidiyoruz şu an. Bir şey yok orada. Drift olmuş tabii. Drift Star. Anonimi dagi. At drift'i. Şuraya doğru çık. Bas gaza.
Yola çıktım evet. Abi olmaz böyle bir şey. Dur bir dakika, bir şeye bakacağım. Cık, olamaz ya. Tırı alacağım bir dakika. Bunların hep çok kötü bir arabalar ya. Tır. Aha. Tamam bulduk. E, map dört. Harita dörtte oynuyor. Araba mı taşıyoruz biz? Hmm. Tamam gidelim biz böyle düzgünce. Bir dakika lan. Oğlum el freni tutmuyor. Basıyorum gaz da işlemiyor. Yük çok geliyor ya. Tamam ben buradan böyle dümdüz yardırıp gidiyorum. Arkamdaki kasaya göre yani şu an çok iyi gidiyor. yetmişe çıktım şu an bir tırla. Oha. Gittim. Direğe girdim direğe. Olamaz ya. Şöyle gidelim bakalım. Yardıralım gidelim. elliye çıktık. <clears throat> Hadi. Yoldan da çıktık. <clears throat> doksanla gidiyoruz. Kaza yaptım.
Hızımız düşüyor ama. Ben böyle hızım düşmezse bu yüze çıktık, yavaşlamamız lazım. Hayır. Kaza yapıp duruyoruz. Dur az yavaşlayalım. Aha bir tane araba düşmüş, dur lan. Benimkilerden mi ki bu? El frenini çekelim, çektik. Arabalarım nerede? Arabalarım düşmüş lan. Benim arabamı. Almayın arabamı. Bırakın. Çatır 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 çatır. Bas gaz. Abi. Araba kayıyor lan. Bir dakika lan, kayıyor araba. Yan yan gidelim işte. Şurada. Tamam, geri döndük. Aa, kaza yap. Ama yapmadık. Şuradan şöyle döneriz. Pardon Demir. Bilerek olmadı. Şuradan şöyle basmıyor. Dur lan, nereye takıldık biz? Burası. Çıkmıyor lan. Evet arkadaşlar, arabamız çıkmıyor. Bu videoda bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.